Love öldü. Kanka buradan sıkıyorum kanka. Nereye bakıyorsun?
AK alayım mı?
Keleş. Alsana.
Ne vurup bekleseydim.
Nasıl çıkıyorsun lan öyle?
Oğlum biraz önce outside'dan ses geldi, Heaven altı.
What the fuck?
Öyle mi? Ben hiç duymuyorum şu an.
Zıplama.
Ve-
Tam altında. İki kişi. Bir tane daha var.
Onun da avradını.
Kapı açıldı.
Lobi geliyor.
Lobi mü?
Lobi diyorum ya, rampa geliyor.
Kapıya hallenen hanginiz?
<laughs> Sarı.
Şimdi
Base'in girişinde beklesene direkt. Ha, yani yetişirler mi bilmiyorum.
And his name is John C.
Ha?
Bomba nerede lan?
bilmiyorum. Main vardı bir tane. Oluyor da ha. Oldu galiba hatta.
Oh!
Oo. <laughs>
Arkadaşın öcünü aldı benden o.
Nice shot.
Ben de aşarım.
Okey.
Adamlar inanılmaz rushlıyor bu arada ya.
Sancar yemin ediyorum bilerek vurdu.
Guys,
Long da
2B var.
take the bomb, purple. What are you doing?
Ne yaşandı?
Öcünü aldı Sancar benden.
Çok eğlendim.
<laughs> Şerefsiz ya.
Nereye atıyorduk lan? Aga be.
Bir tane shorttaydı sanki.
Go B, go B.
B'dedir. Ha, short öldü.
Oh, nice.
Nerede öldün sen?
Mid. Hala pushlamadı. Mid çıkayım o zaman. Keşke smoke alsaydım. Ben şunu alayım cebimde. Oğlum girsenize.
Yok mu bıçağın?
Senin Allah.
Ölecek ha. Neymiş o?
Suka suka. Saru?
Bıç.
Hayır. No. Half pit.
Ticket'ın içinde şu an. Öldü. Nice shot.
Var mı başka yemek isteyen arkadaşlar şimdi?
Diğeri
Oo. Hadi. Abi.
Allah ya.
Salonun önünde dışarıda.
Onunu avradım.
O zehirli. <laughs> Atmasaydın keşke.
Onunu avradım. Onunu avradım.
Ne?
Ya yok artık ya. Yok artık ya. Öl la. Aa.
Bir no scope'da.
Sancar, bombayı alman gerekiyor.
Nerede?
City'de adam vardı Sancar.
Inhuman reactions.
Sancar. Sancar.
Gördüm.
O da senin olsun ya.
Long gidiyorum. Bak kesin karda var. Abi herkes aynı yere at.
Allah.
Cehennem.
Yedi benden bir.
Oh.
Ya şimdi <laughs> ne olur tek atma. Üstüne var. Üstüne iki galiba.
Hayda. Hayda. 3 oldu ha, alo.
Üstüne vardı.
Smoke bitince attım ben de.
Oy.
Ay! <laughs>
Oy. Karşılıklı.
Biri half içeride öldü.
Kar kar kar. Aa!
Oh hele şey evet.
Girdi.
Arada işte burada.
X-Lost. X-Lost Wayne.
Lan ben çözüyor sandım diye.
Lan şerefinle bombayı atlasaydın ya. <laughs>
<laughs>
<laughs> Squeaky.
42 vurdum Squeaky'da.
Abi.
Öldü.
Evet Saru abi.
Atlayacağım sandın değil mi? Buraya attım. <laughs> Tam yetişir dedim o süresi. <laughs> Sokayım ya. Lobide var abi.
Flashladım şimdi bakma. Lan ne oluyor?
Flashladım Sancar, bakma.
<laughs> Nerede buradan tarayıp venti kırdın anasını satayım. Ben ventten biri çıktı sandım.
<laughs>
What the fuck ya. Yeri de öldü.
Nope. Nope.
Sancar.
Nerede lan?
Oğlum.
Nope.
<laughs> Oğlum şaşırdım ha, adamı görmüyorum. Ah tam geldi.
Göremiyorum.
Oh. Ses yapınca bile yetti ya.
Korktu ama adamın ödü koptu aynen, işe yaradı, iyi var.
Uy.
Üf. Ne?
<laughs>
Hayda. Arkanda arkanda.
Oğlum çıksaydım bir mermici şurada Batu.
Aynen biliyorum biliyorum.
<laughs> Molotof adama çarpmış. Sonra duvardan sekip bir daha adama çarpmış.
Olabilir.
Oğlum kapı açılmıyor. Tavuk sıkışmış baba baba. Allah aşkına. Gel gel.
Dur geliyorum.
Kapı açılmıyor. Vallahi açılmıyor.
Tabağa bas önce.
Bak açsana. Açılmıyor bende. <laughs> Sesi de geliyor, kapı açılmıyor.
Drop high plant.
Öl la. Ölmüyor la alo.
<laughs> Nice try kanka.
Ana. 87 vurmuşum ya. O ölse diye. <laughs> Abi. Peki. Peki Sancar. <laughs> Peki. Kadar ya. Oyun bozanlık.
Post lan. Lan yapma yapma.
Kötü küfürlü.
<laughs> Oğlum nerede attı sana? Oha.
Kapıdan çıkmadan.
Adam poposunu dönüp vurdu beni.